Hayırlısıyla sezonu açtık arkadaşlar. Yeni sezonun herkese hayırlı, bol bereketli olmasını diliyoruz. Ailemize yeni üyeler katılıyor. Balıkesir Bigadiç'teyiz. Serdar kardeşim RB170 dede ailemize hoş geldi. Şu anda yulaf balyası yapıyoruz. Makinemizin eğitimlerini verdik. Maşallah sıkıntısız çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. Doğa da çok güzel. Balıkesir Bigadiç'te. Bu sezona da bomba gibi giriyoruz. Yulaf balyasında haşpayı yarım açtık. Serdar kardeşim ona bakmak için indi. 130 çapında yapıyoruz. 90 bar basıncında. Yeni sezon çok güzel olacak inşallah. Bu sezon her yerde olacağız. Sivas'ta olacağız. Balıkesir'de olduk. Sivas'ta olacağız. Tekrar Konya, Kastamonu, Burdur, tekrar Eskişehir. Her yerde olacağız inşallah. Ailemiz bayağı arttı bu senede. Sezon gelsin gelsin dedik. Sezon hayırlısıyla geldi. İnşallah hepimiz adına bol bereketli, bol kazançlı, kazasız belasız, güzelliklerle dolu bir sezon olur. Biz bu işi çok seviyoruz. Severek yapıyoruz. Her zaman müşterilerimizin yanındayız. Bir telefon kadar yakınız. Emin ustam da burada. Tekrar eğitimin üzerinden geçiyor. Unutulanlar var tabi. Daha hemen alışma olmuyor. Öğretene kadar her zaman onların yanındayız. Vallahi kocaman bir aile olduk ya.
Bayağı bir artış oldu bu senede. Büyük bir aileyiz. Türkiye'nin ilk değişken odalı, değişken basınclı, yerli üretim olarak ilk makinesi RB170. Güzel işler çıkartıyoruz. Çıkartmaya da devam edeceğiz. Emin Ustam'ı görüyorsunuz bak nasıl özlemiş sezonu.
Sezona başladık.
Nasıl özlemiş sezonu, yüzünden okunuyor değil mi? Bak gülücükler saçıyor herkese.
2022 sezonuna başladık arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Sağ ol Emin Ustam. Kazasız belasız, hayırlı, güzelliklerle dolu bir sezon. İşini severek yaparsan hiçbir sıkıntı yok. Yağmur, çamur, kar, toz, pislik hiçbir şey fark etmez. Her zaman makinemizin arkasında olduğumuzu söyledik. Söylemeye de devam ediyoruz. Fimaks seçmek bir makine seçmekten daha fazlası. Bunu bu aileye katılanlar görüyor, biliyor. Gördüklerini anlatıyorlar, duyduklarını anlatıyorlar, bildiklerini anlatıyorlar. Ailemiz onlar sayesinde de büyüyor, gelişiyor. Referanslarımız çok. Referanslarımız çoğalmaya da devam ediyor. Evet, bir balyamız daha sevgiyle yoğrularak, emek harcanarak dışarıya çıkıyor. Buradan tüm RB170 ailesi üyelerine selamlar. Sizleri çok seviyoruz. Her zaman yanınızdayız. Fimaks'ı seçmek bir ayrıcalık. Fimaks'lı olmak bir ayrıcalık. Bunu hissediyorsunuz. Hissetmeye de devam edeceksiniz. Sezon başladı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.